Of ya, internet çekmiyor. Ben nasıl oynayayım ya? Of, bir daha deneyeyim. Hı. Yok ya, hala yavaş. Acaba şu çatıya mı taşısam bilgisayarı, burada mı oynasam? Gerçi annem gebertir, çok kızar. Üf, neyse oynayayım biraz.
Kızım,
Aa, hoş geldin anne.
hoş buldum. Ne yapıyorsun kızım sen?
Oyun oynuyorum, Roblox oynuyorum anne. Ne oldu ki?
İyi yapıyorsun, gerçekten iyi yapıyorsun.
Evet anne, bence de iyi yapıyorum ya. Ne güzel işte oyun oynuyorum bak. <laughs>
Kızım sen kaç yaşına geldin?
19 olacağım anne, neden?
Ya 19 yaşındasın. Bak kirayı artık ödeyemiyorum ben. Senin de artık çalışman gerekiyor.
Nasıl ya? Anne artık paramız hiç yok mu? Yani kirayı bile mi ödeyemeyeceğiz?
Hayır yok.
Buradan da mı kovulacağız?
Evet buradan da kovacaklar. Sen Roblox oynamaya devam et bizi kovsunlar.
Anne, gerçekten çalışmak zorunda mıyım?
Evet çalışmak zorundasın.
Ama ben ne iş yapacağımı bile bilmiyorum ki. Videoya başlamadan önce kısa bir bölüyorum. Size bir haberim var. Aranızdan seçeceğimiz bir kişi bir kereliğine mahsus bizimle birlikte videoya katılabilecek. Peki katılmak ister misin? Evetse hemen aşağıya yorumlara kendi adını ve Roblox ismini yaz. Sonucu cuma günkü canlı yayında göstereceğiz.
Yarın gidip bir bakarsın iş bulursun.
Of. Peki bu akşam ne yiyeceğiz? Yemeğimiz var mı?
Bakarım bir şeyler vardır dolapta artık.
Anne bu böyle olmayacak. Tamam, ben gidip bir iş bulacağım kendime. Bilgisayarımda şimdilik dursun, boş vakitlerimde oynarım. Bu arada şu tadilat eşyasını da şuraya koyayım. Heh. Tamam anne, merak etme. Sen hiç üzülme. Ben gidip bir iş bulacağım. Yani çok da anlamam çalışmaktan ama merak etme. Bu evden atılmamıza, fakir kalmamıza asla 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 razı olmayacağım. Tamam anneciğim, ben gidiyorum.
Tamam, tamam kızım.
Of, anneme böyle dedim ama ben nerede çalışacağım ki? İşmiş hiçbir şey bilmiyorum. Neyse bir gidelim bakalım. Belki iş yani iş yerlerinde bir müşteri arıyordurlar. Ya işçi demeyi bile bilmiyorum. Vallahi ben ne yapacağım bilmiyorum ya. Aa, bir dakika. Benim aslında paraya ve zengin olmaya ihtiyacım var. Burada Brookhaven'da para nerede var? Tabii ki de bankada. O zaman koş gibi bankaya gidelim. Bankada çalışırız biz de. Belki fazla fazla para verirler bize. O paralarla da var ya, oh kendimize güzel bir ev alırız. Belki yeni bir bilgisayar bile alırım. Hatta çok param olursa Roblox'u satın alırım. <laughs> Çok mantıklı bence. Aha, banka. Ay, merhabalar, kolay gelsin.
Aa, merhabalar, hoş geldiniz hanımefendi.
Oh, hoş buldum. İş başvurusunda bulunmak için gelmiştim ben.
Ha, tamam. Peki herhangi bir iş tecrübeniz var mı?
Roblox oyuncusuyum sayılır mı?
Maalesef efendim sayılmaz. Bu şekilde kabul edemeyiz.
Hiçmiş yani nasıl ya? Ben çok çalışırım ama bak her şeyi çabuk öğrenirim. Çok çalışkanım, güvenilirim, dürüstüm, iyi kalpliyim. Böyle işte ben çalışırım ya, alın beni, beni alın. Alın alın.
Hanımefendi gerçekten çok isterdim ama patronumun dediği böyle. Yani yapabileceğim bir şey yok. Bir iş tecrübenizin olması lazım. Ondan sonra gelip burada çalışabilirsiniz tabii ki de.
Tamam o zaman, tamam hanımefendiciğim, tamam anladım. Uf. Ben iş tecrübesini nereden bulayım? Hiç çalışmadım ki. İş tecrübesi ne ya? Saçma sapan bir şeyler uyduruyorlar ya. Başka bir iş bulmalıyım ya. Zaten kız da ne gıcıktı. Patron böyle söylüyor. Sanki sen alsan ne olur? Ah, bir kız var orada. Acaba beni işe alır mı? Aa, merhabalar, kolay gelsin. Hoş buldum, hoş buldum. Ben iş başvurusunda bulunmak için gelmiştim. Umarım bir işçiye, çalışan birine ihtiyacınız vardır. Burada çalışırsam çok mutlu olurum. Acaba ne diyecek acaba?
Ya aslında sadece yerleri silmek için birine ihtiyacımız var da istersen o işe gel yani.
Olur olur olur, her işi yaparım ben. İşten kaçmam, gocunmam, çalışmak zaten hepimizin işi yani, çalışmamız gerekiyor. Her işi yapabilirim. Bu arada kahve yapmayı da biliyorum, biliyor musunuz? İsterseniz kahve de yapabilirim. İsterseniz kasaya falan da bakabilirim. Her işten anlarım yani.
Tamam, olur.
<laughs> Yani kabul edildim mi?
Yani
Kabul edildim mi?
bir şey var. Evet, evet, evet.
Aa, yaşasın da yaşasın, yaşasın da yaşasın. Peki sizin gibi giysiler mi giyineceğim?
Evet, benim gibi giysiler giyin.
Tamam. Nerede giyineceğim? Şu arka tarafta falan mı?
Arka tarafta, evet.
Tamam tamam. Ben hemen gidip giyinip geliyorum. Ay! Hemen koş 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 koş. Şurada giyineyim 2 dakika. He? İşte giyindim. Merhabalar. Bu arada tanışmayı unutmuştuk. Ben Kübra Nisa. Sizin adınız nedir?
Benim ismim de Ebru. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Aa, ben de çok memnun oldum. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Buraları silebilirim. Kahve yapabilirim. Yani muhteşem kahveler yaparım ben bu arada. Kasaya falan da bakabilirim. Hesap kitap işinden de çok iyi anlıyorum. Bu arada paspası bulamadım ama paspas neredeydi? Şurada galiba.
Arka taraftaydı ama emin misiniz bulamadığınıza?
Ha, göremedim galiba. Şurada olması lazım. Bir daha bakayım şuraya. Ha.
Oradadır büyük ihtimalle.
İşte buldum. Şimdi buraları tertemiz yapacağım. Bu arada temiz bir kova su da getirdim. Şöyle şurada temizler temizler silerim. Her yeri sileyim, temizleyeyim.
Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim Ebru Hanım. Aa, anne hoş geldin.
Hoş buldun kızım. Bir senin ilk iş günün diye bir gelip bakayım istedim.
Aa, anne nereden anladın burada çalıştığımı ya?
Bakayım dedim.
İyi yaptın, hoş geldin. Gel sana bir kahve ısmarlayayım. Gel gel.
Ebru Hanım merhabalar. Bakın bu benim annem. Beni ziyarete geldi ilk iş günümde. Ona bir kahve ısmarlamak istiyorum. Şöyle.
Ki de ısmarlayabilirsin.
Ya çok iyi kalpli.
Merhabalar Ebru Hanım.
Hah, şöyle. Anneciğim buyur şuradan alabilirsin kahveyi.
Merhabalar.
Gel gel sen kendin al, hatta daha güzel oluyor anne buradan alınca. Şuradan şuna tıklayıp alabilirsin.
Bakayım.
Ayrıca bizim kahvelerimiz Brookhaven'ın en leziz kahveleridir var ya. Çok güzel. Afiyet olsun anneciğim.
Aa, tadı da çok güzelmiş. Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun. Ben de böyle dükkanı temizliyorum. Müşterilerimiz gelip rahat ve temiz bir ortamda kahvelerini içsin, tatlılarını yesin, tatlı tatlı konuşsunlar diye.
Neyse kızım ben gideyim, akşam artık evde görüşürüz.
Tamam anneciğim, ziyaretin için teşekkürler. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ay gidiyor. Annem var ya ne gurur duymuştur ya. Ne güzel çalışıyorum ediyorum. Şöyle şu çöpü de boşaltayım.
Annen çok tatlı kızmış bu arada.
Aa, teşekkür ederim Ebru Hanımcığım. Siz de öylesiniz. Çok tatlısınız. Şöyle sizin gibi güzel biriyle çalıştığım için çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle. Bu arada buraları da düzenleyeyim mi? Şöyle rafların üstünde sileyim.
Olur, hiç fark etmez, hiç fark etmez.
Şöyle şunu şu üstlerini sileyim de toz olmasın. Tertemiz olsun her yer. Öyle temizlerim temizlerim fırçalarım her yeri. Temizlerim temizlerim fırçalarım her yerleri. Hiçbir tane toz tanesini sevmem ben hiçbir yerde. Oy, oy şu üstü tavanı bile sildim süpürdüm ya. Heh. Ebru Hanım siz de silebilirim isterseniz. <laughs> Şöyle ha.
Olur olur. <chuckles>
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka şaka. Ben biraz şakacı kızımdır. Her yeri sildim, temizledim. Başka ne yapabilirim? Ha, şunları düzenleyecektim aynen. Şunları düzenleyeyim. Bak şunlar birazcık pörsümüş duruyor şöyle. Arka tarafa koyayım. Hepsini bir güzel düzenledim. Çok güzel oldu. Ebru Hanımcığım elimden gelen her şeyi yaptım. Bugün pek müşterimiz yoktu sanırım ama olsun.
Evet. Şimdi biz dükkanı kapatacağız. Dükkanı kapatma saati ben sana maaşını vereyim. Günlük maaşını.
Öyle mi? Ay, biz hiç maaşı konuşmamıştık.
Evet.
Çok sevindim. Ay ne kadar kazandım acaba?
20 Robux.
20 Robux mu? Ay çok güzel, çok güzel.
Evet.
Ebru Hanımcığım çok teşekkür ediyorum. Yine tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok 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 güzel ya. Maaşımı aldığım için çok mutluyum. Şimdi bu parayı anneme gösterince çok mutlu olacak gerçekten. Bu işi çok sevdim. Sizi de çok sevdim. Burada çalışmak çok kolay ve zevkliydi. Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ay koş eve koş koş koş. Bir güzel para kazandık şimdi var ya. Bu parayla da kirayı öderiz. Yarınki maaşımla da yemek alırız. Oh bizden zengini yok be. Bizden zengini yok. Annem bunu görünce var ya mutluluktan havalara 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 uçacak. Uçup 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 zıplayacak hatta var ya çok mutlu olacak çok.
Ay ben bunları koymayı unutmuşum. Hii. Ay Allah beni ne yapmasın ya. Şunları getirdim eve götürüyorum ya var ya. Ebru Hanım şimdi bunları arıyordur, temizlik malzemelerini. Bu kız ne yaptı diyecek arkamdan ya. İlk günden kovulabilirim. Neyse. Şunları bir geri koyayım. Heh. Ah kapatmış gitmiş galiba. Ebru Hanım merhaba. Ben bunları teslim etmeyi unutmuştum. Şöyle bırakayım.
Dikkat etmedim.
Şunu da şuraya bırakayım. Tamam bıraktım. Görüşürüz o zaman. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Ay, ay gerçekten tam bir şaşkınım ya. Resmen her şeyi unutmuş gitmişim. Yani temizlik fırçasını, su kovasını niye yanında eve götürüyorsun ki sen ya? Vallahi işten kovsa haklı. Neyse boş ver, geri bıraktık, Allah'tan bir şey de demedi. Ay 20 Robux kazandım. 20 Robux 20. 20 Robux'a acaba neler gelir neler? Bence çok şey gelir. Annem bence çok sevinecek, çok. Sürpriz olacak ona. Şöyle. Ben geldim. Dın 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 dın. Anneciğim sana muhteşem bir sürprizim var.
Hoş geldin kızım. Ne sürpriziymiş bu?
Hoş buldum. Anne bak ben ilk maaşımı aldım.
Aa,
20 Robux kazandım ve artık kiramızı öderiz, yemeğimizi alırız, her şeyimizi yaparız. Çok zengin olacağız.
20 Robux mu?
Evet, neden?
Kızım, bizim kiramız 200 Robux.
Ne? 200 Robux mu? Yani 20 Robux'a hiçbir şey gelmiyor mu?
Hayır kızım. Sadece ekmek gelir 20 Robux'la.
Gerçekten mi? Olamaz. Çok üzüldüm ya. Anne. Ama o zaman ben orada çalışarak nasıl para kazanacağım ki? Şöyle parayı sana vereyim. Biz o zaman orada çalışırsam hiçbir şekilde para kazanamayız ki. Kendime başka bir iş bulmalıyım. Of.
Bence de kızım başka bir iş bulmalısın yoksa ev sahibi bizi evden atacak. Haberin olsun.
Tamam anne, merak etme. Ben iş bulup geri döneceğim. Bu şekilde bu evde durmak bile istemiyorum. Annemi mahcup oldum. Kazandığım parayla hiçbir şey gelmiyormuş bile. Daha çok çalışmalıydım, daha çok çalışmalıydım. Ama başka bir iş de yoktu ki. Of. Peki geceyi nerede geçireceğim? Evden de kaçtım çıktım öyle. Of, şurada bir yerde şey vardı ya. Şu havaalanının arkasında. Evsizler falan orada kalıyordu. Belki ben de orada kalırım. Bu geceyi atlattıktan sonra hallederiz ya. Bir şekilde bir yerlere başvurup iş bulacağım. Ayrıca iş üniformam hala üstümde. Neyse. Ha, şurada bir yerde kalırım aynen. Zaten havada çok güzel. Yıldızları seyrederek uyurum bir güzel. Ay, mis gibi hava. Sabah oluyor. Güneş doğmuş bile. <laughs> Aklıma harika bir fikir geldi. Uyurken düşünme, yani gece uyumadan önce, daha doğrusu uyumadan önce birazcık düşünme fırsatım oldu ve aklıma güzel bir fikir geldi. Şöyle ki ben dün bir yere iş başvurusuna bulunmuştum. Çok zenginlerin olduğu ve para kazanacağım bir yer, yani banka. Ama bankadaki kız bana demişti ki iş tecrüben olmadan seni alamayız. Ama benim şu anda iş tecrübem var. Yani bir günlük de olsa kahve dükkanında çalışarak bir sürü iş tecrübesi elde ettim. Bence artık beni almamaları için bir bahane kalmadı. Aha, orada. <clears throat> Merhaba, günaydın.
Aa, merhabalar, günaydın.
Ben tekrar iş başvurusu için geldim. Üstelik bu kez tecrübem de var. İş tecrübem var. Starbucks kafede bir günlük çalıştım ve bir sürü para kazandım.
Hı hı.
İş tecrübem var. Çalışma hayatında öğrenmiş oldum böylelikle. Burada çalışmak istiyorum. Beni işe alır mısınız?
Tamamdır hanımefendi. İlk öncelikle adınızı öğrenebilir miyim?
Tabii ki benim adım Kübra Nisa.
Hı hı. Nerede çalışmıştınız?
İki yan dükkanda çalışmıştım. Starbucks kafede, kahve dükkanında yani.
Hı hı. Ne olarak çalışmıştınız? Garson mu?
Aslında ben her işi anlıyordum. Kahve yapmayı da anlıyordum. Temizlik yapmayı da anlıyordum.
Hı hı.
Kasaya bakmayı da. Oradaki hanımefendi de bana her işi yapabilirsin dedi. Yani her işi anlayan bir kızdım ben orada.
Hı.
Burada ya da eğer beni alırsanız ben de her işi yaparım.
Tamamdır.
Bu arada benim matematiğim çok iyi, biliyor musunuz? Hesap kitaptan çok iyi anlarım.
Aa, çok iyiymiş. O zaman 2 saniye sizi bekletsem, patronumla konuşsam olur mu?
Tabii ki, tabii ki olur, tabii ki.
Tamam.
Ay, acaba alacak mı? Ay, heyecan bastı, heyecan bastı. Ay, İnşallah alır, inşallah alır, inşallah alır. Ay, şurayı dinlesem mi? Bakayım. Ha, konuşuyor, konuşuyor. Ha, dur dur.
Efendim, kendisi zaten çalışmış. Zaten ilk başta gelmişti de ben tecrübesi olmadığı için geri göndermiştim. Ha, hesap kitap işlerinden de anlıyormuş zaten. Güvenilir birine benziyor, evet. Adı Kübra Nisa efendim. Tamamdır efendim. Çok sağ olun, iyi günler.
Ha, koş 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 koş. <clears throat>
Aa, Kübra'cığım.
Aa, merhabalar hanımefendiciğim. Acaba olumlu oldu mu? Ne düşünüyorlar?
Evet, patronumuz izin verdi. Tabii ki de çalışabilir dedi. Fakat ilk başta bir deneme sürecin olacak. Ondan sonra komple alacağız seni. Şu an benim yanımda duracaksın. Ben sana işleri öğreteceğim. Böylelikle güzel bir maaşın da olacak.
Ay, çok sevindim. Çok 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 sevindim. Ama bir şey soracağım. Sizin gibi mi giyineceğim?
Evet, şurada var zaten. Kıyafetlerimiz burada giyinebilirsin.
Tamam, bir de bir şey daha soracağım. Ben önceki çalıştığım yerde maaşı konuşmamıştım da.
Tabii.
Buradan ne kadar maaş alacağım? Çünkü paraya çok ihtiyacım var da.
Tabii anlıyorum. Bir iş var. O işi güzelce yaparsan 200 Robux alıyorsun.
200 Robux mu? Günlük mü peki?
Evet. Evet, tabii ki de günlük. Her gün yaptığında 200 Robux sana veriyoruz.
Oy, 200 Robux var ya bizim evin kirası. Bugün 200 Robux kazansam yarın da 200 Robux. Bak bir gün ev kirası öderim. İkinci gün sonra elektrik su faturalarını öderim. Üçüncü gün yemek masrafları. <gasps> Dördüncü gün var ya oh bir sürü kendimize giysi miysi de alırız. Beşinci gün zengin zengin. Tamam tamam tamam, bu işi kabul et. Tamam, ben hemen kıyafetimi değiştirip geliyorum o zaman.
Tamamdır Kübra Hanım.
Ay çok güzel oldu çok. Hemen üstümü değiştireyim. Çabuk çabuk. İşte hazırım. Merhaba Dora Hanım.
Aa,
Ay, bu arada isminizi ben kartınızda gördüm. İsminizi sormamıştım.
hı, tamam tamam.
Dora Hanımcığım. Ben hazırım. Bugün ne yapacağız?
Hı hı. Şimdi ben size ilk başta işi öğreteceğim. Benimle gel.
Geliyorum.
Şimdi bu bizim paramız ve bu parayı aşağıda bulunan kartla açıyoruz. Yeşil kartla.
Evet.
Ardından buradan şifremizi giriyoruz.
Hı hı. Sonra parayı mı koyuyoruz içine?
Evet. Sonra ardından parayı içine koyuyoruz. Böyle.
Ha tamam tamam, süpermiş süpermiş.
Kolay bir iş. Zaten günlük bunu her yaptığında 200 Robux kazanıyorsun.
Ay çok güzelmiş ya. Benim paraya çok ihtiyacım vardı bu işe. Bu işe geldiğim için çok mutluyum. Bu işe beni aldığınız için aşırı mutluyum gerçekten ya. Çok sevindim.
Ne demek? Ne demek Kübra'cığım? Hı,
Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Hiç merak etmeyin.
umarım. Hadi bakalım. Şimdi gidelim.
Tamam.
Sen de ilk iş gününde çalışmaya başla bakalım.
Tamam. Ay. Ay işim oldu. Hem de ne güzel bir iş var ya. Hem de günlük 200 Robux kazanıyorum. 200 Robux var ya bizim için çok büyük bir para oldu. Çok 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 işimize yarayacak. Aha bir araba geldi. Dora Hanım bir müşteri geldi galiba bunlar.
Aa, Kübra Hanım, bu Ayşegül Hanım kendisi bir milyoner.
Oo.
Onunla çok iyi ilgilenmenizi istiyorum.
Tamam tamam tamam, hemen hemen.
Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
Merhabalar. Efendim.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
Bir isteğiniz var mı? Size su ikram edeyim. Hava biraz malum sıcak. Hemen yardım olayım. Hesaplarınıza mı bakacaktınız? Hemen yardımcı olabilirim.
Teşekkür ederim. Evet, hesaplarıma bakacaktım da. Dora Hanım,
Ben yeniyim ama yardım edebilirim isterseniz.
Aa, efendim Ayşegül Hanım.
ben hesaplarıma baktıracaktım ve paramı bankaya yatıracaktım da.
Tabii ki de Ayşegül Hanım parayı isterseniz Kübra Hanım yatırsın. Ona ben öğrettim işi.
Evet evet.
Hesaplarınıza birlikte bakabiliriz.
Tamamdır o zaman.
Tamam. Ben hallediyorum hemen. Dora Hanım merak etmeyin.
Tamam.
Ayşegül Hanım buyurun. Yukarıdaki büyük kasaya koyacağız. Şöyle buyurun. İsterseniz ben taşıyabilirim, yorulmayın.
Heh.
Teşekkür ederim.
Şöyle. Heh, şuradan kenarına koyacaksınız. Tam olarak açılmıyor şu an. Çünkü sistemsel olarak böyle. Şöyle yanına koyabilirsiniz.
Tamamdır.
Tamam.
İnelim o zaman. Koydum ben yerine.
Süper. Hemen aşağı inelim. Bilgisayardan hemen hesaplarınızı da göstereyim size. Şöyle buyurun, beni takip edin lütfen. Heh, şöyle. Tamam. Evet Ayşegül Hanım, şurada gördüğünüz gibi bütün hesaplarınız burada. Önceki hesaplarınız, yatırdıklarınız, işte kazandıklarınız, bütün paralarınız burada gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum ziyaretiniz için. Çok mutlu olduk. Hoş geldiniz. Bir daha gelin, sefalar getirdiniz. Başka bir isteğiniz?
Teşekkür ederim de şey diyecektim ben size. İsminiz Kübra'ydı değil mi?
Evet, ismim Kübra Nisa. Buyurun, bir sorun mu var acaba?
Kübra Hanım ya benim bir çalışana ihtiyacım vardı. Sizi görünce böyle şey oldum. Etkilendim sizden. Böyle işinizi böyle layıkıyla yapıyorsunuz.
Ay ay evet, ama Ayşegül Hanım, ben şu an bankada çalışıyorum.
Sorumlulukla.
Burada çalışıyorum. Yani sizinle çalışabilir miyim bilmiyorum ki. Bir de buradan çıkarsam yani ayıp etmiş olurum birazcık ama.
Yok yok hiç ayıp etmezsiniz. Beni tanıyorlar zaten. Şu anki aldığınız paranın 10 katını veririm size.
Nasıl yani? Ben burada günlük 200 Robux'a çalışıyorum. Peki siz maaş olarak ne teklif ediyorsunuz?
Yani siz kaç derseniz ama benim için minimum 500 bin Robux falandır yani.
500 bin Robux mu? Günlük olarak mı bir de?
Evet evet tabii ki de.
Ama Ayşegül Hanım, ben Dora Hanım'ı bırakamam ya. 500 bin Robux için ben arkadaşımı bırakamam. Yani ayıp olur ya. Yani ayıp olur Ayşegül Hanımcığım ya.
Tamam o zaman 2 milyon Robux olsun. Ben Dora Hanım'la konuşurum.
2 milyon Robux mu? Hem de günlük olarak mı?
Evet evet tabii ki de.
<gasps> Oo! Ay ay ay, çıldırıyorum. Ama Dora Hanım'la konuşalım olur mu? Ayıp olmasın.
Ya Dora Hanım
Aa, merhabalar Ayşegül Hanım.
ya şey diyecekti ben Kübra Hanım'ı çok beğendim de bizim bir tane çalışana ihtiyacımız var.
Hı hı.
Kübra Hanım'ı yanımda alıp götürsem acaba sizin için bir mahsur olur mu acaba?
Ay tabii ki de hayır. Hatta ben gurur duyarım.
Ay gerçekten mi ya Dora Hanım? Ben de sizi yüzüstü bırakacağım diye çok üzülmüştüm.
Hayır hayır.
Çok teşekkür ederim. O zaman size iyi çalışmalar dilerim. Ben Ayşegül Hanım'la devam edeceğim çalışmaya.
Sağ olun.
Buyurun Ayşegül Hanım, gidelim.
Tamam.
Bu arada Ayşegül Hanım, ben ne yapacağım? Ne iş yapacağım? Sizin hesap kitap işleri mi?
Siz benim tabii ki de hesaplarımı takip edeceksiniz. Kim ne kadar almış, hangi çalışıma ne kadar verilecek falan hepsini takip edeceksiniz.
Tabii ki, hiç merak etmeyin, o iş bende. Şöyle hemen bineyim.
Buyurun gelin.
Ay. Ay arabayı bakın.
Ebru Hanım havaalanına gidelim lütfen.
Oo. Nereye gidiyoruz? Başka bir yere seyahate mi gidiyoruz?
Evet, benim kendi adam vardı oraya gideceğiz.
Adanız mı var? Oo.
Tabii ki efendim, kesinlikle vardır zaten. Aksi düşünülemezdi.
Hadi gidelim.
Bu kadar zenginken yani. Bu arada Ayşegül Hanım, ben böyle mi giyineceğim yoksa sizin gibi mi giyinmeliyim?
Ya böyle giyinseniz ya da istediğiniz gibi giyinebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Tamam o zaman. Şöyle. Vay canına be, vay canına be. Gerçekten çok iyi. Ayşegül Hanım, bu uçak sadece size mi ait? Oo, şuraya bak.
Evet, sadece bana ait.
Bu muhteşem. İçinde televizyon bile var ya. Bizim evde televizyon bile yoktu. Bizim evde koltuk bile yok. Ay, yemek bile var burada. Azıcık şu pizzadan yiyeyim mi? Ah dur dur, bırak görmesinler, ayıp olur. Ay, içinde tuvalet bile var. Anam çok güzel. Ayşegül Hanımcığım, ben de şu karşınıza oturayım.
Olur.
Uçağınız gerçekten muhteşem. Sizinle çalıştığım için çok mutluyum. Sanırım şu an gökyüzündeyiz. Sallantı var birazcık. Türbülansa girdik sanırım.
Hı hı. İş olanaklarını konuşalım. Size ait bir araba tahsis edilecek, ev tahsis edilecek.
Gerçekten mi? <gasps> Çok mutlu oldum. Peki maaşımı ne zaman alacağım? Uçaktan indikten sonra mı? Yani zaten epeydir gün doldu sayılır.
Yani şöyle, ilk başta size bir avans verilecek. Tabii bir işi görelim, yapıyor musunuz, yapamıyor musunuz?
Evet, evet.
Ondan sonra size tabii ki de 2 milyon Robux verilecek.
Ay çok güzel, çok sevindim. Çok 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 sevindim. Aşırı sevindim Ayşegül Hanımcığım. Elimden geleni yapacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi Ayşegül Hanım, ben bütün defterlerinizi, her şeyinizi kontrol ettim. Şu anlık hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Hesaplarınız falan her şey yolunda gözüküyor. Ben her şeyi hallettim hatta. Sanırım uçak geldi. Ben inebilir miyim? Nasıl yapalım? Sizinle geleyim mi adaya?
Yok, hayır, siz bu parayı alın.
<gasps> Hepsi benim mi gerçekten?
Evet, hepsi sizin. Yarın sizinle zaten görüşürüz tekrardan.
Ay tamam. Çok teşekkür ediyorum Ayşegül Hanımcığım. Bu da özel yardımcınız sanırım hanımefendiciğim. Çok memnun oldum. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ben şuradan ineyim de geri gideyim eve. Ay ay çok güzel olacak çok. Gidip kendime bu parayla ev alacağım. Ev! Evet. Bana verdiği araba da gerçekten muhteşemmiş. Hem en sevdiğim renk hem de muhteşem bir araba rengi. Ondan sonra hızı. Spor araba çok havalı. Şimdi kendime bir ev almam lazım. Buralarda satılık bir ev ilanı görmüştüm. Aa, işte bu kadın satıyor sanırım. Şöyle bırakayım arabayı.
Satılıktır.
Aa, merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum hanımefendiciğim. Ben bir ev satın almak istiyordum ve burası satılıkmış şu anda.
Tabii, tabii.
Acaba fiyatı öğrenebilir miyim? Bir de istediğim evi alabiliyor muyum burada?
Evet, istediğinizi alıyorsunuz 500.000 Robux.
O, tamam, şöyle buyurun. Burada tamı tamına 500 bin Robux var. Şöyle alırsınız siz.
Tamam, verin.
Ben istediğim evi alabiliyorsam o zaman evi seçeyim bakayım. Hangisini alsam acaba?
Tabii.
Hangisini seçsem ki? Şu beyaz ev çok güzel aslında. Şu beyaz evi istiyorum ben ya. Evet evet. Evet, beyaz ev olsun.
Alın buyurun.
Ay hanımefendiciğim, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu ev çok güzel. Çok memnun oldum.
Evet.
Hoşça kalın. Ay eve bak, eve bak, eve bak. Bu evin hepsi benim şimdi.
Hadi güle güle kullanın.
Sağ olun hanımefendi. Ay.
Gidiyor.
Gidiyor. Vallahi bakayım. Aha gidiyor. Ay bu ev çok güzel var ya, çok güzel. Ama bu evde bir şey eksik. Tabii ki annem eksik. Annemin yanına gitmem gerekiyor. Artık zengin olduğumu görmesi gerekiyor. Bu arada bu kadar paramız varken üstümüzü de değiştirelim de annem mutlu olsun, gurur duysun benimle. Şurada hemen yeni giysiler giyinelim. Zengin olduğum belli olsun artık. İşte hazırım. Annem beni böyle görünce var ya mutluluktan resmen ağlayacaktır. Çünkü çok güzel oldum, çok. Çok iyi görünüyorum, çok. Annem var ya mutluluktan kesinlikle havalara uçacaktır. Ay bir de arabamı görsün var ya, oh çok sevinecek. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Ay hadi bakalım. Artık annem de var ya benim gibi zengin ve güzel bir hayat yaşayacak. Canım annem benim ya. İş bulamıyorum diye çok üzülüyordu. Ay şu evimizin haline bak. Resmen harabeymiş. Biz burada nasıl yaşıyorduk? Kirasını bile ödeyemiyorduk oysa ki. Beni görünce şok olacak. Bakayım geliyor mu? Aha geliyor geliyor geliyor. Sürpriz olsun, şurada durayım da.
Bu araba kimin ya?
Merhaba. Merhaba anneciğim.
Kızım bu kılık ne?
Anne artık ben çok ama çok ama çok zengin oldum. Çalıştım, bir sürü para kazandım. Hatta yeni bir ev satın aldım senin için. Bu gördüğün araba da benim için tahsis edilmiş bir araba. Bana ait yani.
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır anneciğim, şaka yapmıyorum. Bak giysilerime. Artık zenginim. Ben zenginsem sen de zenginsin. Artık burada durmamızın bir alemi yok. Hadi atla arabaya, yeni evimize gidiyoruz.
Peki işi nasıl buldun?
İşi nasıl buldum? Anne önce bankaya gittim iş için. Bankadan sonra orada zengin bir hanımefendiyle tanıştım. Çalışacak birini arıyormuş. Ben de kabul ettim. Meğer çok zenginmiş ve bana da onun işlerini yaptığım için çok güzel paralar verdi.
Hop.
Sen ballısın kızım.
Evet anneciğim, senin sayende bu ev...
Evin güzelliği.
Evet, bu evin hepsi bizim. Kocaman ve çok güzel. Bak artık televizyonumuz bile var. Buradan istediğin her şeyi izleyebilirsin. İşte güzel bir mutfağımız var. Üst katta 2 tane odamız var. Devasa bir banyomuz, her şeyimiz var. Çok güzel her şey. Artık burada...
Kızım bir sürü para vermişsindir ama.
Anne hiç merak etme, çok zenginiz artık, para hiç sorun değil bizim için. Canım annem, senin için çalıştım. Brookhaven'da çok çalıştım ve bir sürü para kazanarak artık güzel bir hayatımızın olmasını sağladım.
Let's go.
Evet arkadaşlar, eğer beğendiyseniz bu hikayemizi lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel.